Vay vay vay, kekliğime bak kekliğime, hay maşallah.
Gördün mü?
Gördüm.
Beğendiniz mi?
Beğendim. Babam mı aldı kız?
He, baban aldı. Ben içeriye girdim, bağırdım.
Ben aldım, kim alacak?
Adam para öde dedi. Ben de para bu ödeyecek belledim. Ardımı döndüydüm, yok. Gitmiş.
Nereye gitmiş?
Çığırdıydım diyor ki.
Telefona birisi aramıştır. Telefonda konuşuyordur.
Yo, Nadir çığırdıydım diyor ki ben kurban mı keseceğim, sen elbiseni mi alacağım?
Telefonla konuşuyordum ya.
Duydun mu? Ben de bir almış bulundum.
Ama
Adam poşete koydu. Geri utandım. Kardeş dedim, yarın getirsem olur mu dedim. Hatice Sultan yok ben seni istiyorum dedi, koydu.
Doğru değil mi? Hem şu elbiseyi alayım hem kurban keseyim. Olur mu yani?
vallahi anne doğru. Kurban anne az para değil.
Yaramadım mı?
Emekli oldu ya. kırk senedir ben bunu büyüttüm, yetiştirdim. O kadar emani şey ettim de.
Ne? Sen benim anam, anamı sen benim anamı büyüttün.
İyi bir elbise çok mu? Evet. Evvel ku sarımsak getirdi.
Soğan getirdi.
Doğru elbise alacak diyorum, kapıya kalktın. Ayıp değil mi? Yırtmalı yırttı kâr, paraları yapıştırdım, adama da verdim. Hadi Hatice Sultan güle güle giy dedi. Çıktım aldım geldim. Onun kötülüğü onun yanına alsın. İşte o kadar.